on iki Nisan iki bin on dört Malatya. Yine bu güzel yerdeyim. Su biraz azalmış gibi geldi bana. Evet, artık çiçekler yok. Yaprakları açmış. Daha önce geldiğimde çiçekliydi buralar. Buradan Tecde'ye gidiliyor. Evet, şuralar Tecde bahçeleri. Malatya'nın derme suyunun bir kısmı. Buradan böyle bu şekilde de Karakavak'a gidiyor. Karakavak'tan sonra Beylerderesi'ne kavuşuyor. Karşı Beylerderesi. İneklerin yerinde olası geliyor insanın. Kocaman bir yeşil alan bulmuşlar.